Selamlar, hoş geldiniz. Analitik geometri konu anlatımlarına devam ederken bir yandan da soru çözümü yapmak istedim. Bazılarınız çünkü konu olarak bizden ileride gidiyorsunuz ama ben de hızlanmaya çalışıyorum. Umarım kısa sürede bitireceğiz. Bugün nereden soru çözüyoruz? Endemik Yayınları'nın Geometri Soru Bankası. Aslında bu soru fasikülü arkadaşlar. Bu yüz kırk sayfalık küçük bir fasikül. Benim soru çözeceğim kitap ise Endemik'in baba olan fasikülü, büyük olan fasikülü T Y T ve A Y T Geometri Soru Bankası'ndan soru çözeceğim. Bu kitapta birçok konuya e, değiniyor. Zaten tüm konulara değiniyor ama çok fazla test var. Yani ne demek? Mesela analitikte on tane test var. Bu da şu oluyor. Birçok soru tipini taramış olacaksınız. Artık özellikleri çok soru çözdüğünüz için öğrenmiş olacaksınız. Bu çok hoşuma gitti. Aynı zamanda e, çemberde alandan sonra sanırım bir trigonometri bölümü koymuşlar. Orada da geometride çözerken kullandığımız tüm trigonometrik ifadeleri yeniden anlatıp onlarla ilgili soru sormuşlar. Bu da çok hoşuma gitti. Fasikülü daha küçük, daha az test var, daha hızlı bitirebilirsiniz. Ee, soru bankasında daha çok test var. Düzeyleri de hem orta seviyede hem kolay seviyede hem de ortanın biraz üstü seviye sorular mevcut. Yani bu skalada sorular mevcut. O yüzden ilk başlıyorsanız ya da bir devam edeyim bakayım neler çözebilirim diyorsanız bu fasikül uygun. Soru bankası evet biraz hantal kalacak ama fasikülü uygun. Endemik Yayınlarına buradan teşekkür ediyoruz. Gelin bakalım hangi soruları çözeceğiz. Başlayalım. Güzel sorular seçmeye çalıştım. Her düzeyden seçmeye çalıştım yine. İkinci sorumuz var. A B C dik üçgeninde aşağıdaki bilgiler verilmiştir. A B diktir B C. A B eşittir dört birimdir. Tamam. D eleman A C, D noktasının B C'ye uzaklığı bir birim ve A B'ye uzaklığı üç birimdir. Şimdi A P artı P D'nin en küçük olmasını sağlayan P, işte burası bize bir göz kırpıyor. Arkadaşlar biz bunu konuştuk önce. Eğer bir noktalar toplamının en küçük olmasını istiyorsanız bunların ne olması gerekiyordu? Siz bunu sorgulaya durun, biz gidelim şekli çizelim. Hadi A B çizeceğiz. B C'ye dik olacak. Şurası A B, şurası B C olsun. Şöyle çizeyim. A, B, C. Bize neyi söylüyor? D eleman bir A C var. Burada bir D eleman aldım. B C'ye uzaklığı bir çizdim. A B'ye uzaklığı kaç? üç çizdim. A P artı P D ve bu P noktası B C üzerinde. Yani arkadaşlar şurada öyle bir P alacaksınız ki, yanında yerim var sanırım. Şurada rahat rahat anlatayım. Burada öyle bir P alacaksınız ki, bakın burada aldığınız P şunu sağlamak zorunda. Yani daha doğrusu şöyle olsun. Buradan buraya getirsin, buradan buraya götürsün ve en kısa olsun. Bunu sizin işte doğrudan böyle rahat rahat çözme şansınız yok. Ama en kısa uzaklık dediği için bunun bir doğru üzerinde olduğunu düşünürsek ve D noktasını şuraya alırsak ne yapmış olduk? C, B C'ye göre simetriğini almış olursak ki simetri fonksiyonunun uzaklığı koruduğunu biliyorum. Dolayısıyla özür dilerim, şu uzaklık bir ise bu uzaklık da bir olacaktır. Bunu bozmayacağız. Şimdi bu noktada işte D'yi buraya taşıdığımız için aslında A P artı P D'yi bulmuş oluyoruz. Bu da bunun en kısa uzaklığı olacak. Çok önemli bir yer burası. Burayı lütfen sorularınızda gelirse uygulamaya çalışın. Yani yansımasını alabileceğiniz kafanızın kenarında bulunsun.
E ne yapacağız? Artık nasıl çözelim? Şöyle çözelim. A B'si de dört birim ya, bunu buraya koydum. Şunu kaldırıyorum karışıklık ve görüntü kirliliği olmaması adına. Buranın tamamı dört. Şimdi şuraya odaklanın arkadaşlar. Burada bir küçük üçgen oluşturduk. Burada da bir büyük üçgenimiz var. A B P ile aşağıda oluşturduğumuz üçgen. Bu üçgenlerde benzerlik yapabilirsiniz. Eğer buraya alfa dersem e, burası dik olacak. Bir de neyi biliyorduk? A B'ye uzaklığı üç birim ya, burası üç. Bize B P'yi soruyor soruda. O zaman buraya x dersek buraya da üç eksi x kalacak. Demek ki alfanın karşısı bölü komşusu üç eksi x'tir. Bölü bir. Karşısı üç eksi x, komşusu bir. O zaman buraya beta derim, buraya beta derim, buraya alfa derim. Alfanın karşısı x'tir, komşusu dörttür. İşte böyle bir eşitlik bulduk. İçler dışlar çarpımı yapalım. on iki eksi dört x eşittir x ise on iki bölü beş de buradan bizim neyimiz olacak? X'imiz olacaktır. Bence gayet tatlı bir soruydu. Bir daha söylüyorum, en kısa uzaklık için bunu kullanabilirsiniz. Geldim hemen aşağıda test sekizde birinci soruya. Dikdörtgen var. yediye sıfır merkezi çeyrek daire teğet böyle bir şey. A B eksi O K'yi soruyor. Şimdi burada bu soruyu çözerken şuna dikkat edin. Öncelikle buranın tamamı yediymiş. Buranın tamamı dokuz. Burası altıymış. O zaman buraya üç kaldı. Şöyle gösterebilirim. Böyle göstermeyeyim. Şöyle göstereyim. Burası e, dört ise tabanımız ne olacak? Daha doğrusu şimdi A, AD'miz tabanımız değil. A D'miz ne olacak? beş olacak. Şimdi şunu düşünün. A B uzunluğuna biz x diyelim. O K'ye y diyelim. Arkadaşlar burada doğrudan x'i y'yi bulmak gibi bir e, hani durum, senaryo yok gibi görünüyor. Belki de var ama bilmiyorum. Bana çok karışık görünüyor. O şekiller, düzgün bir alan yok mesela oralarda. Ne yapabiliriz? Bakın şöyle yapalım. Bu tip sorularda ortak bir denklem yazmaya çalışalım. Ne demek? Şu demek. Eğer hem x'i hem y'yi aynı e, bir değişkenle bir denkleme tabi tutsaydık ve bunların farkını alsaydık aslında biz neyi bulabilirdik? Farklarını bulabilirdik değil mi? Burası x, burası y çünkü. K ve E'nin e, çeyrek çemberin yarıçapı olduğunu biliyorsak o zaman burası ne olacak? yedi artı R yedi olacak. Y artı R yedi olacak. Şimdi aynı şekilde hem x'i hem de R'yi bir denklemde görmek isteseydik ne yapardık? Eğer E'den A D'ye uzatsaydınız e, bu teğet geçtiğini biliyoruz değil mi? Dikdörtgenin buraya teğet olduğunu biliyorsak burası dik olacak, burası dik olacak. O zaman buraya x ise buraya x. Aynı şekilde buraya da R deseydim x artı R'yi bulacaktım. E bu ne ki? Buldum da hiçbir şey yok. Buraya da H diyelim. Şimdi niye bunu yapıyorum? Bakın eğer buraya da H dersek H'yi bulma olasılığım var. Niye? Tüm alanı biliyorum. Tüm alandan üçgenin alanı gibi bir şey yaparak bu alanı elde edebilirim. Hadi bir şekli çizmeye, görmeye çalışalım. Şöyle bir şey olacak. Burada bir dikdörtgen oluşturayım. Evet, hemen oluşturacağım. Hemen oluşturacağım. Burada bir dikdörtgen oluşturalım.
Umarım işlem hatası yapmam. Çünkü çok yapmaya müsait bir soru benim için de hiç güvenmiyorum. Ee, şöyle yapalım. Burayı böyle uzatsaydık, burayı böyle uzatsaydık burada bir üçgen bulurduk değil mi? Tabanı beş, yüksekliği H olan bir üçgen. Yani şu oluyor. Bunu burada gösterelim. Tabanımız beş, yüksekliğimiz H. Burası H, burası beş olacak. Ee, peki üç, dört var. üç kere dört on iki. Ee, üçgenin alanı ne geldi burada o zaman? altı geldi arkadaşlar. Şuranın alanı altıdır. Tamamının alanı kaç bu arada? Onu da bulalım. Tamamının alanı. Ee, şuradan birleştirdik ya, şöyle bir şeydi. Burası dokuz sa burası yedi ise yedi kere dokuz gelecek. O zaman burası altmış üç gelecek. Peki aşağıdaki üçgenin alanı ne gelir? Burası yedi, burası altı. altı kere yedi kırk iki, yarısını aldım yirmi bir gelir. Ee, burasının alanı ne gelecektir? Tamamı dokuz. Burası dörttü, aşağısı yedi idi. O zaman şuraya üç kaldı. üç kere dokuz yirmi yedi. Yarısını aldım yirmi yedi bölü iki. Şimdi bu alanların toplamı yirmi dokuz değil yirmi yedi geliyor değil mi? yirmi yedi artı yirmi yedi bölü iki. Yani şöyle yazayım. yirmi yedi artı yirmi yedi bölü iki artı taban alanı çarpı yükseklik bölü iki. Bu da neye eşit gelecek? altmış üçe eşit gelecek. Değil mi? Tüm alanı eşit gelecek. Peki bakalım buradan H'yi, oradan X artı R'yi farklarını alıp cevaba gideceğim. Burayı da iki ile genişletseydim şurada elli dört olmayacak mıydı? elli dört bölü iki artı falan filan falan filan. Tamam, ya da genişletmeyelim. Hadi şurası yirmi yedi yine kalsın. Karşıya atsaydım buradan yirmi yedi çıksa kaç kalacaktı? Ee, on üçten yedi çıktı altı kalır. beşten iki çıktı üç kalır. otuz altı kalacaktı. Yani yirmi yedi artı beş H bölü iki otuz altı ise burası yetmiş ikiye eşit gelecektir. Güzel. yetmiş ikiden yirmi yediyi çıkarsam, yirmiyi çıkarsam elli iki, e, yediyi çıkarsam kırk beş. Çok zorlanıyorum, çok zorlanıyorum. H buradan dokuz. Harika. H'yi eğer bulduysak X artı R dokuza eşit olacaktır. Değil mi? Süper. O zaman buradan gidip farklarını alırsak e, ne bulacağız? Y eksi X eşittir eksi iki bulacağız. Ama bizden X eksi Y'yi soruyorsa her tarafın eksilisini alırsam bu da buradan iki gelecekti. Doğru yanıtımız iki olur. Bence çok önemli bir soruydu. Niye? Orada tüm alana geçme durumu düşünülmesi güzel bir şey. Ondan öncesinde X artı R, Y artı R gibi bir ortak denkleme düşünülmesi güzel bir şey. Ben o yüzden bu soruyu çok beğendim. Hani yukarıdaki mi bu mu? Bu. Herhalde bu testte çözeceğimiz en güzel soru olacaktı. Evet, D şıkkı dedim, hemen geçiyorum. Hızlanalım, daha çok çözelim. sekizinci soru var. Çok kolay bir soru ama sadece bir şey demek için aldım. Gerçekten sadece bir satır bir yorum yapacağım. Koordinat düzleminde paralel kenar bu. Eksi bire beş, eksi bire beş, dokuza dört, dokuza dört. Şimdi bize neyi söylüyor? A B C D paralel kenarının alanını iki eşit parçaya bölen. Eğer siz bu paralel kenarın, herhangi bir paralel kenarın e, iki eşit parçaya bölünmesini istiyorsanız burada çizeceğimiz doğrunun nereden geçmesi gerekiyor?
Ağırlık merkezlerinden geçmesi gerekiyor. Paralel kenarın ağırlık merkezinden geçmesi gerekiyor. Tamam mı? Ağırlık merkezi de burası olduğu için bizim eşit alanlı bölmeye çalıştığımız doğru orijinden de geçmesi isteniyormuş. O zaman bundan başka bir şey değildir. E bunu nasıl bulursunuz? Bunlar eşit uzaklıkta olacağı için. Değil mi? Eksi bir. dokuza gitmişiz. iki K'da on arttı. K'da beş arttı. Burası dörttür. X bileşeni. Y'si için ne diyeceğiz? beşten dörde inmiş. bir azalmış. iki de bir azalıyorsa bir de bir bölü iki azalır. beş eksi bir bölü iki dokuz bölü iki gelecekti. Koydum. E, eğimi diyor. sıfıra sıfır noktasından ve bu noktadan geçen doğrunun eğimi. Y'ler farkı dokuz bölü iki eksi sıfırdan dokuz bölü iki. dört eksi sıfırdan dört. Bu da buradan geldi dokuz bölü sekiz. Sadece yorum yapmak için koyduğum paralel kenarda eşit alanlı bölmek için ağırlık merkezinden geçmesi gerekiyor. altıncı sorudayız. Sonra dokuzuncu sorudayız. Hadi bakalım. Tempomuz güzel. <clears throat> Dik koordinat düzleminde bir kenarı iki kök iki olan eş kareler. Eğer karenin bir kenarı iki kök iki ise, bu bir kareymiş arkadaşlar, öyle inanalım. Burası eğer iki kök iki, burası iki kök iki ise bunların köşegeni ne olmak zorundadır? Hı? iki kök iki, iki kök iki, kırk beş, kırk beş, doksanın karşısı buranın kök iki katı, yani dört olmak zorundadır. Bunu niye yaptım? Şekle iyi bakın. Şekle iyi bakarsanız eğer neyi göreceksiniz? Aslına bakarsanız N K P M üçgeninde M'nin yüksekliği köşegenin yarısıdır. Yani bu da ikidir. Tamam mı? Bunu kullanacağım. Bir başlangıç noktası alacağım. Bu çünkü bir kareymiş. Bu arada neyi soruyor bize? A B noktalarından geçen doğrunun denklemi. Yani A ve B noktalarını bulmaya çalışalım. Anlaştık. M buranın yarısı olacağı için, e, şunlar da eşit uzaklıkta olacakları için burası ne gelecektir? sıfıra iki. Burası ne gelecektir? sıfıra eksi iki gelecektir. Bunu buraya koyalım. Yani uzaklığı dört oldu. N'yi bulabilir miyiz? Aslına bakarsanız buluruz değil mi? Şurası ne gelecektir? Bir şeye sıfır gelecektir. A'yı da buluruz. Bakın bunlar eşit uzaklıkta. Bunların hepsi kare. Şuraya çizgi, buraya çizgi koydum. Dikkat edin. sıfırdan ikiye gitmişiz çizgide. O zaman ikiden nereye gidersiniz? dörde gidersiniz. Yani buranın y'si dört olacaktır A için. Daha geniş yazalım. dört olacaktır. Aynı şekilde e, burada neyi biliyoruz? Başka bir şey biliyor muyum? Bilmiyorum sanırım. Değil mi? Ama şuranın uzaklığı iki ise burası iki kök iki ise onu oradan söyleyebilir miyiz? Bir bakalım. Bir bakalım, bir bakalım. Burasına iki dedik. Şöyle duracaktı. Ee, burası iki ise şurası iki olacaktır. Aa, değil mi? Öyle yaparız. Doğru. Burası da iki olacaktır. O zaman şuraya da eksi iki diyebilirim. Eksi ikiden sıfıra gitmişiz. O zaman eksi iki sıfır. Burası ne olmak zorunda? iki mi olmak zorunda? Şuraya da ikisini koyalım. Peki bakalım, buradan A'yı da bulduk. Şimdi ne yapacağız artık? Tane tane gideceğiz gibi görünüyor. Buraya bir daha çizgi, çizgi, çizgi koydum. B'ye gideceğim bu sefer. İyi bakın lütfen.
Ee, eksi ikiden sıfıra gittim K'da. O zaman bir çizgide iki artıyorum. X olarak iki arttım, iki arttım, iki, iki arttım, dört. O zaman burası dört olacak. Şimdi sıfırdan eksi ikiye düştüm. O zaman burası eksi dört, o zaman burası eksi altı diyeceğiz. Harika. A'yı da B'yi de buldum. M A B ne gelecektir? M A B eşittir Y'ler farkı eksi altı eksi dört bölü X'ler farkı dört eksi iki. Peki ne buluyoruz? Eksi on bölü ikiden eksi beş buluyorum. Eğimim eksi beş. Eğimi noktası belli, doğru denklemi. Hadi A noktasını alalım. Eğimi eksi beş olan A'dan geçen y eksi dört eşittir eğim çarpı x eksi iki. Bu da ne geliyor? Y eksi dört eşittir eksi beş x artı on. Arkadaşlar şunu yazmaya üşenmiyorum da şu cevabı şuna çevirmeye çalışırken o kadar üşeniyorum ki bırakıp gidesim geliyor. Ee, y artı beş x eksi on dört eşittir sıfır. Ya da buna yok ya da yok. Tamam, doğru. A şıkkı doğru cevap. İşte bunun eksiyle çarpılmışı da tabii cevap olabilirdi falan filan. Hadi geldik dokuzuncu soruya. Bu da çok kolay bir soru. Dediğim gibi sadece bir şeyi hatırlatmak amacıyla koydum. O da şuydu. Eğer noktanın doğruya olan dik uzaklığını almak istiyorsanız bunun bir formülü vardı. Neydi o formül? Eğer bu D doğrusuna biz ax artı by artı c dersek e, eşittir sıfır. İşte şu şekilde belirttiğimiz bir D doğrusu olsaydı. Bu noktaya da P, X'e Y deseydik ya da x bire y bir deseydik. Bakın şu uzaklığı bulurken buraya da A noktası diyeyim. A P'nin uzaklığını bulurken şunu yapacaksınız. Neyi yapacağız? Karekök içerisinde değil, mutlak değer içerisinde noktayı yerine koyacağım. A x bir artı B y bir artı c bir diyeceğiz. Değil mi? Bölü A'nın karesi artı B'nin karesi diyeceğiz. Çok basit bir ispatı var. Ama dediğim gibi kayıt sürelerini hep kısa tutmaya çalıştığım için dokunmayacağım o ispata. Bu dik uzaklığın formülüdür. Aynı şeyi bu soruda uygulayın. Eğer A noktasının B, daha doğrusu B'nin A, O'ya olan dik uzaklığı burada bize verildiyse bunu bu denklemle yapamazsınız. Ne yapacaksınız? Y eksi x eşittir sıfır diyeceksiniz. Hadi dik uzaklık formülünü uygulayalım. A B mutlak değer içerisinde. Yerine koydum yedi. Yerine koydum eksi bir, sekiz bölü. Bunların katsayıları bir ise kök içerisinde bir artı birden kök iki gelecek. Demek ki sekiz kök iki bölü iki yani dört kök ikiymiş bu uzaklık. O zaman buraya dört kök ikiyi koydum. O noktası orijin ise sıfıra sıfır, yediye birin uzaklığını da hesaplarız. Kök kırk dokuz artı birden kök elli, yirmi beş çarpı iki beş kök iki. Eğer hipotenüsü beş kök iki ise burası dört kök iki ise burası ne olmak zorunda? üç kök iki olmak zorunda. Bize neyi soruyor? Tanjant alfayı soruyor. Çok güzel. Tanjantı ne olacaktır? Karşısı bölü komşusu olduğu için üç bölü dört dedim. Gidiyorum aşağıya. sekizinci soru.
Bunu çözmeyecektim. Yo, çözecektim, doğru almışım. sekiz. Koordinat düzleminde verilen doğruları A B C D karesinin iki kenarını taşımaktadır. Şimdi göz kırpıyor arkadaşlar. Bakın göz kırpıyor. Böyle selektör yapıyor size. Şurayı hemen görün. üç, dört bir şey. sekiz, altı bir şey. üç, dört, sekiz, altı, üç, dört, sekiz. E bunların oranları aynı. Biz neyi biliyorduk? A bir x artı B bir y artı C bir eşittir sıfır. A iki x artı B iki y artı C iki eşittir sıfır. Eğer bu oranlar A ile B oranları birbirlerine eşitlerse bu doğrular paraleldir. Ha, C'lerin de oranı birbirlerine eşitlerse buna ne deriz biz? Bu doğrular çarışıktır diyecektim ya. Çar- şey karışıktır diyecektim. Bak onu bile doğru diyemedim. Çakışıktır diyeceğiz. Anlaştık mı? E buradaki C bir oranı farklı belli ki. O zaman bu doğrular paralel olacak. Oranlarını eşitleyelim. Hemen buranın iki katını alıyorum. altı x eksi sekiz y artı on iki eşittir sıfır. Bak burası sekiz y ile, o zaman burayı eksiyle çarpalım. Şöyle yapalım. Eşittir sıfır. Diğer denklemimiz de bu. Demek ki bunlar şöyle bir şeymiş. Uyduruyorum. Bu, bu doğru olsun. Bu, bu doğru olsun. Bunun denklemi şu olsun. Buraya yazalım. Bunun denklemi de şu olsun. Eksi altı x artı sekiz y eksi iki eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar bunlar bir karenin iki kenarını taşıyorlarsa o zaman şurası bir karenin bir kenarı. Dikkat edin, sakın buraya gidip aa burası on dörtmüş demeyin. Cevaplar keşke daha büyük olsaydı bu arada. Ne diyeceğiz? Biz yine iki nokta arası uzaklık bakıyorsak o zaman ne yapacaksınız? Bunların aslında bu sefer C farklarını alacaksınız. O ne demektir? Yani doğrular arası uzaklığa bakıyorsak. Ben yine o formülü yazayım. Buraya A diyelim, buraya B diyelim. Genel formatı şudur A B'nin. C bir eksi C iki bölü kök A, A kare artı B kare. Artık A bir B bir dememize gerek yok. Dolayısıyla burada farklarını aldığınızda ne gelecektir? Eksi on iki artı iki mutlak değer bölü altı sekiz karelerini aldın. Kök yüz dışarı çıkardın on. on bölü ondan bir gelecek. Demek ki bu uzaklık birmiş. Arkadaşlar bu bir ise bu bir kare olacaksa bunun alanı bir olacaktır. Tamam. Süper süper süper. Gelelim dokuza. Rahat bir soru, sadece bir yorum yapalım. Hızlı böyle çevik bir yorum. A sıfırdan farklı, B sıfırdan farklı diye bize verecek. A X artı B artı C doğrusuyla ilgili hangisi yanlış bunu konuşacağız. Bir şey diyeceğim. Bu hangisi doğru mu olacak acaba? Çünkü biraz doğru gibi <laughs> görünüyor cevaplar. Neyse bakalım. A'sı sıfırdan farklı, B'si sıfırdan farklı, C'si sıfırsa yani neyi gördük? A X artı B Y eşittir sıfırı gördük. Doğru x eksenine paraleldir. Olmak zorunda değil ki arkadaşlar. Niye paralel olsun? Değil mi? Y'yi yalnız bırakın. Eksi A bölü B x gelecek. Bu paralel mi x eksenine? Hayır, bu doğrusal bir fonksiyon. Hatta orijinden geçecek. Şöyle bir şey işte. Ya da ne bileyim böyle bir şey işte.
O yüzden bu x eksenine paralel falan değil. Yanlış. Bunu aldık. Sildim. B'si sıfırdan farklı, C'si sıfırdan farklı. A'sı sıfır ise x eksenine paraleldir. Güzel. A sıfır ise ne bulduk? B Y artı C eşittir sıfır. Y'yi yalnız bırak. Eksi C bölü B. Bu ne demek? Aslında sabit fonksiyon, yani grafiği şöyle bir şey. Eğer bu böyleyse evet x eksenine gerçekten paraleldir. B sıfırdan farklı için eğimi budur diyor. B'si sıfırdan farklıysa evet bir doğrunun eğimi eksi A bölü B midir? Bakalım. Y'yi yalnız bıraksaydınız yine ne görecektik biz burada? Y eşittir eksi C bölü B eksi A bölü B x görecektik. Evet, buradaki eğim eksi A bölü B olacaktı. A'sı sıfırdan farklı, B'si sıfırdan farklı, C'si sıfır ise doğru orijinden geçer. Kesinlikle katılıyoruz. Az önce göstermiştik çünkü. A sıfır değil, B sıfır ise doğru Y eksenine paraleldir. B'si sıfır olsun, A'sı sıfır olmasın. Yani A X artı C eşittir sıfır. C ya da X burada yalnızsa eksi C bölü A. O zaman bu da yine ne geliyor arkadaşlar? X eşittir bir şey doğrusu. Buna sakın fonksiyon demeyin. Bu bir fonksiyon değildir. Fonksiyon kaydımızda üzerine çok durmuştuk. Bunun grafiği böyle bir şey olacak. Negatifse bari böyle bir şey yapalım. Tamam. A ve C'nin pozitif olduğunu varsayarak söylüyorum. Negatifse böyle bir şey yapalım. Dolayısıyla bu x eşittir eksi c bölü a doğrusudur. Fonksiyonu değildir. Neyse, neye paralel? Y'ye paralel. Evet, bence bu kaç tanesi yanlıştır değil de doğrudur olacak. Ya da tamam yanlıştır diyelim, cevabı bir işaretleyelim. Ben dört işaretledim diye illa dört olacak gerekmiyor. Bir bakayım neymiş bu arkadaşlar. Kaçıncı sayfadayız merak ettim. iki yüz otuz üç. Ee, yani dört tanesi doğru. Cevabını evet burada en arkasındaymış. Bakamadığım için neyse. Konuştuk. Tamam. Gidiyorum. Kaç sorum kaldı hatırlamıyorum. O yüzden hızlanayım hemen. Evet, geldik sekizinci soruya. Y eşittir x doğrusu üzerinde bulunan A B doğru parçası orijin etrafında ok yönünde doksan derece döndürülüyor. Rahat bir soru yine. Çözebileceğinizi düşünüyorum. Buna göre A B doğru parçasının dönme işlemi bitene kadar taradığı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi şuna dikkat edin. Y eşittir x doğrusunun diğer adı nedir arkadaşlar? Birinci açıortay doğrusudur değil mi? Birinci açıortay doğrusu. Adı üzerinde. O zaman bunun eğimi ne olacaktır sizce? Ya da buradan direkt katsayısından söyleyeceğiniz gibi bir. Yani kırk beş derece, tanjant kırk beş. Şimdi burası kırk beş ise ve biz bunu doksan derece döndüreceksek o zaman bunun şundan farkı yok. Şurayı, evet bu niye bu renkte? Burayı eğer böyle çizersem bakın bizim tarayacağımız alan işte şu alan olacaktır. Bu alan olacaktır. Ve bizden bunu bulmamızı istiyor. Şimdi burada yapacağımız şey şu. Burada oluşturduğumuz büyük pizzaya odaklanalım. Büyük pizza şudur. Büyük pizzanın yarı çapına odaklanalım. Ondan sonra burada bir de aşağıda oluşan küçük pizzayı çıkaralım. Ortada kalan pizzayı bulalım. Hadi nasıl yapacağız? Burası altı ise altıya altıdır değil mi? Dikkat edin. Açısı kırk beş derece. Buraya çok dikkat edin. Şurası altı. O zaman ne olacaktır? Burası altı, burası altı ise bu uzunluk altı kök iki olacaktır. Yarıçapı altı kök iki olan bu açıda kırk beş kırk beş olacaksa, çünkü doksan derece döndüreceksek aslında çeyrek daire. Güzel. Yarıçapı altı kök iki ise tüm alanımız ne olacaktır? Tüm alan altı kök ikinin karesi yetmiş iki pi. Bunun çeyreğini alıyorsak dörde bölelim. Ee, kaç geliyor? bir desem otuz iki, on sekiz pi geliyor sanırım. Şimdi geldik istenmeyen, iymeyen alan. <laughs> Buna güzel bir kısaltma bulursanız yazın da yorumlara. Ben de onu kullanayım. Ne olacak burası da iki kök iki olacak. Karesini aldık. Ee, iki kök iki. Karesini aldık sekiz pi. Bunun yine dörde bölümü iki pi gelecektir. Bu alanı çıkardım. Yani iki pi şurası. Tamamı on sekiz pi. Farkını aldık. on altı pi de işte burada aradığımız alan olacaktır. Rahat bir soruydu. Bitti mi sorularım? Daha var gibi ama yok, sonmuş. Evet, altıncı sayfa son sorumuz. Güzel. İlk defa tüm soruları çözüyorum herhalde. Son sorumuz testimizin. Koordinat düzleminde A B kenarı x ekseni üzerinde olan bir düzgün altıgen veriliyor. Altıgen A D boyunca kesilip şekildeki B, E D ve A B çakışacak biçimde yapıştırılıyor. Bir paralel kenar elde ediliyor. Şimdi bunu unutmayın. Bu bir paralel kenar. Bunu kullanacağız. Bu bir paralel kenar. O zaman A üssü ve D noktalarından geçen doğrunun eğimi kaç olacaktır diye bize soruyor. Yani şunu bulacağız. Şimdi arkadaşlar burada koordinatlar yok. Koordinat bilgisi yok. Ha tabii kendimiz bir koordinat oluşturabiliriz. Buraya A deseydik, A'ya sıfır deseydik. E, o zaman altıgen tabii bilmiyoruz ama değil mi? Şu uzaklık şuna eşit olmak zorunda değil. E, ya gördüğünüz gibi bir koordinat düzleme oturtup nokta vermek çok uygun değil. Ne yapalım? Uzunluklar üzerinden gidip o zaman eğim içinde başka şeyleri kullanmaya çalışalım. Yani bir dik üçgen bulmaya çalışalım mesela. Peki. Hatta tüyoyu verdiysem o dik üçgeni oluşturayım. Bakın şurada bir dik üçgen oluşturabilirim. E, bu dik üçgen üzerinde yorum yapabilirim. Değil mi? Neyi görüyorum? Bunu buraya indirseydim hatta şu A B uzunluğu buraya eşittir. Yani ben buraya B diyebilirim. A üssü de A'nın kendisi ise yani şu uzunluk neyse bu uzunluk da odur. Gelin bir kenarına A diyelim. O zaman burası A olsun. Burayı çıkarttım işin içinden. O zaman bu bir düzgün altıgense buralar da A olacaktır. Şunu uygulayalım. D'den B'ye bir indirelim. A A burası yüz yirmi ise burası A kök üçtür. Bakın A var, A kök üç var. O zaman ne olmak zorunda? Bu bir dik üçgense otuz altmış doksan üçgeni. Buraya altmış dersem buraya otuz diyeceğim. doksanın karşısı da iki A olacak. Niye iki A önemli? A ile A D aslında neyi bize verecek? Ee, iki A önemli değil ki ya. Ben niye oraya odaklanıyorum? Biz neyi bulmalıyız arkadaşlar? Şu D B'yi bulsak fena olmaz. Değil mi? D B'yi nereden bulacağız? Bakalım. E, D B'yi bulmuşum. A kök üçmüş. O zaman buraya A kök üç dedim. Aynı şekilde buraya uzattıysam A A üssü. Aslında bu nokta nedir? E'den başka bir şey değil, değil mi? A ile E'nin uzunluğu nedir? Yine A kök üç. O zaman burası A kök üç ise buralar paralel. Burası A kök üç. Şuraya odaklanın. iki A kök üç A. Ve biz bu üçgende, şu üçgende artık bir dik üçgen bulmuş olduk. Burası bir dik üçgen. Bize neyi soruyordu? Buradan geçen A üssü D'den geçen doğrunun eğimi. İşte şurada bir alfa açısı var. Burası bir dik üçgen. O zaman tanjant alfa dediğimiz şey karşısı bölü iki A kök üç bölü komşusu. Buradan da iki kök üç olarak karşımıza çıkacaktı. Oldu bize D şıkkı. Evet, bence gayet güzel, keyifli bir soru çözümü oldu.
Yani sevdim, bir analitik içinde sizlere hem yardımcı olsun hem de böyle bir geometrik tekrar çözümü gibi olsun istemiştim. Tekrar buradan Endemik Yayınlarına teşekkür ederim bu güzel soru bankası için. E, açıklama kısmında kitaplara ulaşmak için linkleri de bulabileceksiniz. Videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Hepinize başarılar.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.